Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Skyblock sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu şu anda %100 bonus kredi ve %50 site indirimi mevcut arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? 10 TL yüklediğinizde 20 TL olarak geliyor. 40 TL'lik bir site ürünü size 10 TL'ye denk gelmiş oluyor arkadaşlar yani. Bu kısa bir süreliğine aktif. Siz de girip bunları elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda sunucuda VIP All komutu aktif arkadaşlar. 3 günlük VIP'mizi aldık ama ben de YouTuber takı olduğu için şu anda VIP bana etki etmiyor. Sunucuda gördüğünüz gibi arkadaşlar normal VIP'ler dışında da oynayıcılarımız var yani. VIP'ler tam normalden geliyor desek ya bak MVP Plus, VIP Plus neyse neyse anladınız. Arkadaşlar hemen bilgiden sunucumu tanıtmaya geçelim. Sunucuda arkadaşlar diğer sunuculardan ayıran çok güzel özelliklerimiz var. Yükseltmelerimiz. Arkadaşlar uyarı olarak bu yükseltmeler sadece ada liderleri tarafından yapıyor. Sınırları yükseltebiliyorsunuz ve üye girişinizi yükseltebiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi unutmayın, sadece adanın lideri yapabiliyor arkadaşlar. Bunu kitler ve rütbeleri siz bakabilirsiniz. VIP'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 TL. Yani bu VIP size 5 lira, 2,5 lira, 2,5 TL'ye VIP alıyorsunuz şu anda arkadaşlar. Şu anda bu kısa bir süreliğine indirim. Sunucu yeni açıldı diyemem. Uzun süredir var. Fakat yeni bir dönemde böyle bir indirim yapmayı düşünmüşler. Şu anda en yüksek VIP 150 TL. Bu size ne kadara denk geliyor? 30, 35 küsür TL gibi bir fiyata denk geliyor arkadaşlar. 37,5 TL'ye denk geliyor. 37,5 TL en yüksek VIP'yi elde edebiliyorsunuz. Ama ben size önerim MVP Plus'tır arkadaşlar. MVP Plus çekin, uzun süreli çekin. Daha iyi olur sizin için arkadaşlar. Burada teslimatlarımız var. Teslimatlar arkadaşlar tarım, maden ve üretim olaraktan da burada 4 gün, 5 günde bir mi teslimatlar sıfırlanıyor hocam?
Yok, 5 günde değil, ayda bir.
Ayda bir sıfırlanıyormuş arkadaşlar. Daha güzelmiş bu. Burada teslimatlarınızı yaptığınız arkadaşlar ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Bana teşekkür ederim. Anahtarları verdi. Kasa bölümleri en sevdiğimiz bölümlerdir arkadaşlar bildiğiniz üzere. İhale sisteminde /ihale yazarak arkadaşlar buradan açık arttırmaları, teklifleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan olduğunu görüyorsunuz. Şu anda vermiş kişi yok. Puan sıralamaları ve parkur sıralamaları. Parkurları da ben 31 yapmışım. Çaktırmayın. Bunu Kasti arkadaşımız Nomer'den bilenler bilir arkadaşlar. Kendisi Tazmanya canavarı gibiydi. Parkur yapıyordu deli gibi. Parkurlarla da vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle zaman harcanıyor tabi. Gördüğünüz gibi 17'de kaldım. Neyse. Ödül veriyor arkadaşlar bu arada belli bir seviyeye çıktıktan sonra. Parkur birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Buradan 1, 2, 3'ü tebrik ediyorum. Tabi 1 ruhsuz.
DJ Rubix, helal olsun kardeşim sana. Hayvan birincileri burada arkadaşlar. 151 tane hayvan. Üretim birincisi 22.000 tane. Burada bir mor, burada tarım, maden, üretim birincisi. Helal lan adama. Burada günlük ödüllerimiz var arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Hemen buradan sola döndüğünüzde günlük ödüllerinizi alabiliyorsunuz. VIP'lerimiz için günlük ödüllerimiz tabii ki de arttırılmış. Bu normal olabilecek şeyler arkadaşlar. Oyuncularımızı aldığımızda burada şans bloğumuzu Skyfull'ü alamıyorum. Çaktırmayın onu. VIP aldım arkadaşlar. Bunları alamadık. VIP ve bunu aldık. YouTuber'da VIP'miz varmış. Şimdi bunlar neymiş? Şans bloğu. Bunları adamımızda açarız. Kazı kazanımız varmış. Kazı kazanımızı yapalım. Bunu bu şekilde mi? Nasıl lan bu? Eğilerek, eğilerek de, eğilerek.
Shift. Evet.
Tamam. Evet, bok çıktı. Bunu açtım. Bunu açalım. Bundan bir şey çıktı. Bundan para. Para ver. Para ver. Vermeyeceğim mi? Tamam. Diamond kazan. Güzel. Güzel. Şimdi size ne açalım? Event sandığı. Bunları adamda açacağım. Slash fit çekelim. Spawn'da acıkma mevzusu var arkadaşlar. YouTuber kitim de şu şekilde. Size kitlere dediğim gibi uğraştırmayacağım arkadaşlar. Burada full kasamızdan başlayalım. Hızlı bir şekilde açtım. Çağrıcı domuzun falan geldi. Yayı geldi. Yay güzel. Okumu yokmuş. Arkadaşlar hemen kasayı da şu gösterelim şöyle. Spawnerlar tabii ki de her sunucuda Skyblock sunucusunda olduğu gibi burada da çok OP bir şekilde. Spawnerlarınızı almanızı arz ederim. Burada da arkadaşlar oyun paralarımızı vesaire de diğerlerini görebilirsiniz. Yıldız seviyelerine göre kasaların değerli olduklarını anlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi buradan şöhret kasasından VIP'ler çıkmaya başlıyor. Buradan çıkmıyor arkadaşlar. Artemis kasa anahtarı çıkıyor. Artemis kasa anahtarı 3. seviye bir şeymiş. Şimdi efsanevi kasa arkadaşlar. Efsane kasa tabii ki de efsane kasa sunucuda sitemizde mi satılıyor?
Evet, sitede satılıyor.
Siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatını söylemeyeceğim buradan. Siz gidip aşağıdan şu aşağı taraf var ya şu aşağı taraftan açıklamadan gidip bakabilirsiniz değerli kardeşlerim. Burada da bir sürü spawnerlarımız var. Blaze doğurucu bence en değerlisidir. Çünkü Blaze Rod'lar hem iksir babından hem de diğer türlü malzemelerde kullanılmakta. Pahalı da satılıyordur. Bu da şans kasası. Ben çok şanssız birisi olduğum için pek bir cacık çıkacağını sanmıyorum. Evet, bok çıktı bir sürü. Çorak toprak falan çıktı. Şuradan chest'ime koyayım bunları. Şunları. Bu arada full coin'i de göstereceğim şimdi size. Şunları tekrardan koyayım da XP de geldi.
Warp takastan kullanabiliyorsunuz.
Aynen. Warp takastan. Hop, tamam.
Böyle elimin kolumun karıştığına bakmayın. Şans kasasından fullü çıkmış bu arada. Bakın şans kasasından ya kasalardan birbirine bol bol gidebiliyorsunuz. Şimdi Artemis kasa anahtarlarımı da açayım arkadaşlar şu şekilde. Koyun doğurucu. Arkadaşlar bu arada çıkan materyallerim o değerli bir, o kadar da önemli bir hayvan doğrusu diyor. Adana koy ve çalıştır diyor. Ulan bıraksana ulan. Hocam ben bunu kıpırdatamıyorum envanterimde. Heh, tamam. Tamam. O bana göstermek bu uyarı geçiyor. Bunlar arkadaşlar çekiliş olarak vereceğim. Nasıl vereceğim? Kazanan bir arkadaşımıza yorum adı nicklerinizi yazarsanız sunucuya gelip arkadaşlar kaydınız olduktan sonra kaydolduğunuz nicki açıklama kısmına yazarsanız sizler de kazanan bir kardeşime buradan çıkan bütün spawnerları hediye vereceğim. Hatta gerekirse adı ortağı olarak sunucuda oynarız arkadaşlar. Şöhret kasamızı açacağım. Bence bir tane blaze çıkacak. Elmas çapa, 25 tane toprak, 25 kum, bok çıktı. Ama efsanevi kasadan kesin bir tane çıkması lazım bence. Bak efsanevi bak 5 tane yıldız var bak şu 5. Buradan bir tane blaze çıkmasa bile güzel şeyler çıkacaktır yani. Şu kılıç çıksa bile güzel yani, adam katlederiz. Elmas zırh çıktı. Kötü değil. İnek doğrucu. Güzel güzel. Elmas zırh. 2 tane elmas zırh çıktı ama elmas zırh ne yapıyor? Aa, 1 milyon. Çok iyi. Güzel. Tamam, setimizi de tamamladık. Bu biri bana bot atmış. <laughs> Şakaya bakın. Nasıl şakaydı ama. İnek doğurucumuz var arkadaşlar. Şimdi 3 tane spawner'ımız oldu. Lan domuz kaçtı. Domuz spawner'ı vardı lan bende. Yok. Domuz çağrıcı var. Pardon. 2 tane spawner'ımız oldu. İnek ve koyun doğurucu arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi açıklama kısmına yorumları yazdığınızda sizlere hediye olarak vereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi warp'larımızı gezelim. Warp'larda kasaları gösterdik. Arenamıza gidelim mi? Hadi arenamıza gidelim bir tane. Arenamızı tanıdık geldi. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Ulan burada ne anılar yaşadık be. Aa, orada bir şey var lan. Bak o yeni bak. Orası yeni bak. Bak. Burası yeni bak. Burayı sevdim. Sana size bir şey mi? Bu daha iyi. Bura daha iyi lan. Arena olarak beğendim arkadaşlar burayı. Baksanıza. Tabii ki de her yer gibi geliştirilebilir bu yer. Buradan böyle atladım. Umarım su vardır. Su varmış. Oy. Tamam. Tamam. İyi iyi. İyi iyi. Burasıymış. Buradan. Oğlum ne oluyor lan? Daha da gidiyoruz. Beyler. Buradan devamı yok. Tamam. Bu kadar. Tamam. Arenaya gezeceğiz. Arenaya gezeceğiz. İskelemize gidelim arkadaşlar. İskelede buradan balık tutabiliyoruz. Tabii ki de düşündüğüm gibiymiş.
Ejderha eventi, ejderha eventi arkadaşlar süre bittiğinde ejderha eventi başlar. Ejderha en çok hasar veren ve onu öldüren ödülü alır diyor. Test olarak ejderhadan item düşer diyor. Sen de bu eğlenceye katılarak diyor portaldan atlayabilirsin diyor. Hop. 38 dakika sonra ne oluyor lan? Hop. Gidemiyor muyum? Ha doğru, başladıktan sonra gidebilirsin diyor.
Başladıktan sonra evet.
Ha, olabilir. Doğru.
Olabilir.
Yani çok da şansımızı zorlamayalım. Metin taşlarımız arkadaşlar. Metin taşlarımız ben kırdım. Şu en basit olan diye. Bakın bunun taktiği var. Buraya buradan geçiyorsunuz, tamam mı? Dalıyorsunuz. Olay bu. Bak hızlı bir şekilde ama elmanızı yemeyi unutmayın. Çünkü patlatıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle burayı hızlandıracağım. Size ne çıktığını göstermek için. Ulan bit artık lan. Bit lan. Bitirdik arkadaşlar. Coin, fully coin taşını kırdık. Gördüğünüz gibi coin verdi arkadaşlar. Bu coinlerimizi slash var takastan takaslayabiliyoruz arkadaşlar. İstersek bloğa, istersek anahtara çevirebiliyoruz. Şans anahtarı, şöhret anahtarı, Artemis anahtarını da birazcık yüklü miktarda olsa da buradan bloklara birbirle takaslayabiliyoruz arkadaşlar. Burada da limit alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi limitlerini de yükseltebiliyorsunuz. Bu sandık sınırları falandır filandır. Minyon sınırlarınıdır. Full coinlerle yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Size hemen oyuncu marketlerine buradan ihale sistemine attı yine bizi. Burada şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Eskiden buradaydı. Kaldırmış. Buradan gitmiş gitmiş. Yeri değişmiş. Metin Taş'tan yeri değişmiş. Oradaydı. Şimdi burada arkadaşlar coin taşı vardı. Şimdi biz bu coin taşını kırdık. Öbür taş nerede lan? Ha burada varmış bak bir tane de. Kasa anahtarı diyor. Bunu kırınca da kasa çıkıyor arkadaşlar. Ve bunlar çıkmak kırmak birazcık zor. Bunlara uğraşmayalım. Şurada da para coin'i var arkadaşlar. Para coin'i ne lan? Para kasa. <laughs> Para metin taşı var arkadaşlar burada da. Bunları da aynı şekilde kıraraktan sadece bir tane kırabiliyoruz tabii ki de. Bak bunları kırmaya başladık şimdi. Bunu 500 tane yaptıktan sonra da bunlardan da kırarak paralarını da alabilirsiniz arkadaşlar bunlardan da. İlk texture pack'siz videom arkadaşlar bu arada. Neden derseniz PP texture pack'lerinden ben de sıkıldım. Bu tarz tanıtım videolarında PP texture pack'lerini istemiyorum. Artık adamıza gidelim arkadaşlar. Bu senin adan, dikkat et aşağı düşme diyor. Bak biz bu hayvanları her Skyblock'ta düşürüyoruz. Oğlum bak yürü git, kenarda dur şöyle git. Şunun etrafını kapatayım mı? İbne düşmesin şuradan. Tamam sen orada kal. Bak çıkma, tamam mı? Burada normal bir şekilde ada standartlarında arkadaşlar yapılacak görevleri yapabileceğimiz kadar bloklarımız var. Şimdi hemen şunları da açayım.
Patlamaz değil mi lan? Tamam. <laughs> 64 tane. Bunun üzerine mi gidiyorum? Aa, üzerine gidiyorum. Çok iyi. Event sandıkları da birleştirdim. Oy. Oy, zengin olduk. Tamam. Event sandığım da sandık olarak kaldı adam. Güzel. Arkadaşlar benim kabaca söylemek istediklerim bu kadardı. Bak inek. Bak amına. Yürü git. İçeri. Lan git lan. Arkadaşlar standartları bu şekilde olan bir sunucu. Eksiklerim vardır. Ben eksikleri söyleyemediysem hepinizden özür dilerim. Bakın burada devam etmesi gereken şeylerden de var. Son sözleri de seçebilirsiniz. Bakın bunlar benim hoşuma gidiyor. Oyun parası diyor. Bak ne yapayım? Ben kaybetmeyi değil, ölmeyi seçtim. Olmadı. Ölünce olmuyor mu diye onlar? Son sözleri ben ölünce diye biliyordum. Ölmeye çalıştım. Havalı bir ölüm denedim.
Yok, size öldürünce mesela arenada birisi sizi öldürürse arkanızdan çıkıyor.
Ölemedik. Ha. Aynen. Tamam. Öyleymiş arkadaşlar. Siz de gelip arkadaşlar VIP'nizi alıp sunucuda oynayabilirsiniz. Geldiğinizde beni de görmeyi unutmayın arkadaşlar. Birlikte oynayabiliriz. Hatta tek bir adada toplanıp da oynayabiliriz. Bu da çok güzel şeyler olur arkadaşlar. Aşağıya nickinizi yazmayı unutmayın çekilişe katılabilmek için arkadaşlar. Aşağıdan Reap Discord'a katılabilirsiniz. Reap Discord'da benim YouTube kanalımın Discord'udur. Sunucunun Discord adresini aşağıya koyacağım. IP adresini aşağıya koyacağım. Sürümleri 1.8x ve yukarısıdır arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Dediğim gibi indirimlerden faydalanmak istiyorsanız hızlı bir şekilde sunucuya girip kaydolup sizler de indirimden faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.